Havalar soğudu, toplu ulaşım araçları kalabalık, nezle, öksürük, halsizlik ve baş ağrısı yaşamanız muhtemel. Bu baş ağrılarınızın sebebi ise sinüzit olabilir.
Sinüzitten önce sinüslerimizi bilmek gerekir. Sinüslerimiz bizim yüzümüzdeki içi boş olan, havayla dolu olan odacıklardır. Bunların iltihapla dolmasına sinüzit diyoruz. Sinüzit genellikle yüz ve göz etrafındaki, başın ön tarafındaki ağrıyla, burun tıkanıklığıyla, burun ve geniz akıntısıyla kendisini gösterir.
Peki sinüzit temelli baş ağrılarını neler tetikliyor? Medipol Sağlık Grubu'ndan kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı operatör doktor Mustafa Burak Üstün'e kulak verelim.
Islak saçla dışarı çıkmak, soğuk yemek, içmek, kendini iyi korumamak vesaire, bunlar bu tür enfeksiyonların daha kolay bir şekilde ortaya çıkmasına sebep oluyor.
Sinüzitle migren karıştırılabiliyor. Hatta iki ağrı birlikte bile seyredebiliyor. Sinüzit için tedavide ilk tercih antibiyotikler. Yeterli olmadığı noktada ise cerrahi yolla kamera sistemleriyle iltihap temizlenebiliyor. Kronik sinüzit ise cerrahi işlemle sinüs kanalları genişletilerek bir daha cerrahi müdahale ihtiyacı kalmadan tedavi edilebiliyor.